Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin'in 10. hadisine ulaştık. Riyazus Salihin okumalarında bu hadisi şerifimizi hem Arapçasıyla hem Türkçesiyle okuyup manasını anlayacağız inşallah. An Ebi Bekrete Nüfey' ibn Hâris el-Thakafi radıyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal: İza iltekal müslimani biseyfeyhima felqatilu vel maktulu finnâr. Kultu ya Resulallah, hâzel katilu fema balul maktul? Kâle innehu kâne harisan ala katli sahibihi. Muttefakun aleyh. Ebû Bekre Nüfeyl bin Haris Es-Sakafi radıyallahu anhu'den rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İki Müslüman birbirine kılıç çektiği zaman öldüren de ölen de ateştedir, cehennemdedir. Bunun üzerine ben, ya Resulallah, öldürenin durumu belli ama ölen niçin ateşte, cehennemdedir diye sordum. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, çünkü o da arkadaşını öldürmek istiyordu buyurdu. Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Ebû Bekre Es-Sekafi kimdir? Ebû Bekre Es-Sekafi Taiflidir. Annesi ve babası köle olduğu için o da köleydi ve Müslümanlar Taif'i kuşattıkları zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelip Müslümanlara katılan hürler serbest, köleler hür olacak diye ilan edince Ebû Bekre Taif kalesinden aşağı Bekre denen bir kuyu çıkrığı ile indiği için kendisine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebû Bekre diye bir lakap taktı, böyle iltifat etti ve buradan bu kuyudan çıkan, buradan Taif'ten gelen 23 köleden biriydi kendisi. O günden sonra da kendisi hep bu künye ile anıldı. Ebû Bekre'ye baktığımız zaman, hayatını incelediğimiz zaman çok ibadetiyle tanınan bir sahabiydi. Ve rivayet ettiği bu hadisi şerifi de hayatı boyunca uyguladı. Ashab-ı kiram arasında çıkan anlaşmazlıkların hiçbirisine katılmadı. Hatta onun bir Müslüman kılıcını çekip beni öldürmeye kalksa ona engel olmam dediği de ondan nakledilir. Kendisi 132 hadis rivayet etmiştir. Hicretin 51. yılında, miladi 671 yılında Basra'da vefat etmiştir. Allah kendisine rahmet eylesin ve ondan Rabbimiz razı olsun.
Bu hadisi şerif çok önemli bir hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi çok iyi anlamalıyız. Ve iki Müslümanın birbirine kasten silah çekmesi, kılıç çekmesi ne manaya geliyor ve neden onlar cehennemlik oluyorlar, neden ateşte oluyorlar? Bunu inşallah açıklamalarını güzel bir şekilde idrak edelim. Rabbim bu durumlara bizleri, Müslüman kardeşlerimizi düşürmesin diyelim. Öncelikle Hucurat Suresi 10. ayette Müslümanların ancak kardeş olduklarını Allah Azze ve Celle bize bildiriyor. Ve kardeşlerin birbirine silah çekmesi de tabii ki kabul edilemeyecek bir durum. Çünkü kardeşler kardeş olarak yaşamalılar. İslamiyet'te kardeşler birbirlerine silah değil, ancak birbirine düşman olanların birbirine silah çekmesi gerekir şeklindeki uygulamaları da inceleyelim. Yani Nisa suresi 92. ayete baktığımız zaman kim bir mümini kasten öldürürse cezası ebediyen cehennemde kalmaktır ayeti kerimesini de yine iyi anlamalıyız. Çünkü aynı surede yanlışlıkla öldürülme durumu da onun hükümleri de zikredilmektedir. Buradaki hadisi şerifte kasti bir ifade var. Yani o devrin biz baktığımız zaman neden kılıç ifadesi kullanılmıştır dersek o gün kılıç kullanılıyordu. Şimdi de günümüzde hangi aletle öldürülüyorsa o alet, yani tabanca ve benzeri tüfek gibi öldürücü aletler kastediliyor bu hadisi şerifin hükmünde. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niçin hani öldüren, öldürmek isteyen tamam cehennemde ama neden öldürülen de cehennemdedir diye Ebu Bekir'in sorusu üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? Çünkü o da kardeşini öldürmek istemişti. Yani o onu öldürmeseydi o onu öldürecekti. Ondan dolayı ikisi de cehennemliktir. Peki bir başka hadisi şerifte adamın birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip sormuştur. Ya Resulallah, birisi geldi malımı elimden almaya kalktı, ne yapayım? Yani malımı zorla elimden almak istiyor. Ne diyor Resulullah? Malını ona verme. Peki adam benimle kavga ediyor. Onunla dövüş. Beni öldürmek istiyor. Öldürüyorsa, öldürürse ben o zaman şehit olursun. Peki ben onu öldürürsem o boğuşmada o cehennemlik olur buyuruyor. Bu hadis-i şerif Müslim'de geçiyor. Çünkü burada nedir? Bir nefsi müdafaa vardır.
Nefsi müdafaa etmek de dinimizin emridir. Malı müdafaa etmek dinimizin emridir. O halde bir insanın ahiret hayatını mahvederek ebedi cehennemde kalmasına yol açan şey bir Müslümanı öldürmeye kasten niyet etmesi, kararlı olması ve bu konuda da başka bir sebep değil, o Müslüman olduğu için kendisini korumak için değil, o Müslüman olduğu için onu öldürmüştür ve buna niyet etmiştir. Cezası ebedi cehennemliktir. Peki bir başka hadisi, bir başka ayet var. Nisa suresi 48, Nisa suresi 116. ayetlerde Allah Azze ve Celle şirk dışındaki bütün günahları bağışlayacağını bildiriyor. Peki burada neden bir Müslümanı öldüren ebedi cehennemle kalır diye soracak olursak, burada bir müminin kasten öldürülmenin cezasının ebediyen kalacağı cehennemlik olması ayeti kerimesini anlamak ya da bu hadisi şerifi anlamak, bu ayetle ikisini bağlamak, burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için gördüğünüz gibi bir mümin kelimesini kullanmış. Mümini kasten öldürürse, Müslüman kelimesini kullanmış. Yani kasten öldürenlerin büyük bir günah işlemekle beraber hala Müslüman olduklarının kanaati de bu hadisi şeriften ortaya çıktığından dolayı Allah'a şirk koşmayan kimsenin de ebedi cehennemde kalmayacağı müjdesi var olduğundan dolayı bazı alimler demişlerdir ki cezasını çektikten sonra ebedi cehennemde kalmayacak. Yani ayeti kerimede burada yapılan günahın büyüklüğü ya da bu günaha teşebbüs edeceklerin cezası ve ağır cezayla tehdit edilmesi meselesi anlaşılmaktadır ki Allah Azze ve Celle onlar cezasını çektikten sonra yani günah onları dilerse affeder denilmiştir. Peki bu hadisi şerif münasebetiyle bizler İslam tarihini okuduğumuz zaman iki büyük ashab kitlesinin birbiriyle yaptığı savaşları da hatırlamalıyız. Merak edebiliriz, hatırlayabiliriz. Böyle onlar bu hadis-i şerifi bilmekle nasıl birbirleriyle savaştılar denilecek olursa cevabımız şu olur. Onlar ashab ve müçtehittiler. Ayeti kerimede müminlerden iki grup birbiriyle çarpışırlarsa, savaşırlarsa aralarını düzeltin. Hucurat Suresi 9. ayeti kerimeye göre, yani onlar ne yapmışlardır? Kendi kanaatlerine göre, zanlarına göre bir tarafı haklı bulmuşlar ve o tarafta yer almışlardır. Onların maksatları aslında birbirlerini öldürmek, karışıklık çıkarmak değil, Müslümanların arasını bulmaktı. Bu olayların çıkmasına sebep olanlardan elbette ki biri haklıydı. Haklı olmayan taraf da yer alan sahabilerin niyeti de aslında haksızı savunmak değil, onlara göre de onların tuttukları taraf haklıydı. O şekilde içtihat etmişlerdi. Haklı olanın aslında iki, haklı olmayanın yanılanında bir sevap içtihadı vardır diyenler de olmuştur. Bu olaylarda iki gruba ayrılan ashabın birbirine bakışını Hazreti Ali'nin sözüyle çok daha iyi anlayabiliriz. Hazreti Ali şöyle der: bunlar bize karşı haksızlık eden kardeşlerimizdir. Bu ifadeyle her şeye rağmen yine onlar birbirlerine kardeş gözüyle bakıyorlardı. Bu bakış açısında yani kalkıp da onları itham etmemiz ya da onları eleştirmemiz bizi doğruya hiçbir zaman götürmez. O yüzden alimlerden biri şöyle demiştir: kılıçlarımızda onların kanı olmadığına göre, yani biz onlarla beraber aynı ortamda bulup savaşmadığımıza göre dillerimizi de onların yapmış olduğu bu savaşlarla ya da onların hakkında konuşarak ileri geri kirletmeyelim ve biz bu konularda susalım, bu tür ihtilaflı konulara çok fazla girmeyelim diyen alimler de olmuştur ki bunlardan birisi de Hasan Basri radıyallahu anhudur. O halde diyoruz ki Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi 110. ayette insanların arasına çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyerek onları övdüğüne göre en hayırları eleştirme yetkisi bizde yoktur. Onların çok hayırlı olduğuna ve bu İslamiyet'i yaymak için çok büyük fedakarlıklar yaptığını inanalım ve bu şekilde bu olayları çok fazla biz incelemeyelim. Bu hadisi şeriften şunları öğrendik diyelim. Günah işlemeye niyet edilerek, kesin karar verilerek, bu kararı da kalp de onayladığı zaman artık o günah işlenmiş olarak kabul ediliyor. Allah'ın verdiği canı haksız yere alma yetkisinin kimseye verilmediğini anlıyoruz. Bu sebeple de diyoruz ki birini öldürmeye kalkmak Allah'a ait yetkiye müdahale etmek olduğundan dolayı cezası cehennemdir ve iyiliklerde olduğu gibi kötülüklerde de niyete bakılır. Allah Azze ve Celle niyetimizi güzel eylesin ve yine kendi nefsi için müdafaa yapanın cehennemlik olmayacağını da öğrenmiş olduk bu hadisi şerifle. Allah Azze ve Celle birbirine kasten öldüren iki Müslüman grubu olmamasını, bu tür fitnelerin yayılmamasını ve olanlar olduğunda bizim hak olan tarafta olup ya da bu işlere, bu karışıklıklara hiç karışmayan, bu fitnelere hiç bulaşmayan Müslümanlardan olmamızı bizlere lütfeylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.